Öldürsün beni.
Sen de aniden fren yapmayaydın.
Arkadan çarpan sizsiniz bana.
Aniden fren yapan da sensen.
Ya zaten sizin gibi kadınlara ehliyet veren de suç.
Hiç de bile biz kadınlar siz erkeklerden daha iyi araba kullanırız.
Ya Allah'tan iyi araba kullanıyorsunuz. Kullanmasanız öldürecektiniz beni.
Hiç kendi suçun benim üstüne yükleme.
Arkadan arabama siz çarptınız. Bütün suçlu sizsiniz. Polisi arayacağım, gelsin bütün işlemleri yapsın.
Tamam, suçlu olan benim. Ama ikimizin de canı sağ. Arabalara da bir şey olmadı. Belki de tanışmamız için bir vesiledir bu.
Haklı olabilirsiniz.
Adım Melehe. Bekaram.
Benimki de Mehmet. Ben de bekarım.
Belki de bak hayatlarımızı birleştirmemiz için bir işaret bu.
Evet, haklısınız.
Arabamda bir şişe içki var. Getirmeyecek mi? Hem de bunu kutlarız.
Olabilir. Getirin kutlayalım. Şerefine Mele.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sen içmiyor musun Mele?
Ne melesi be? Ben polisi bekleyeceğim. Gelsin alkol kontrolü yapsınlar bakak kimmiş suçlu. Pis sarhoş.
Ne?
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Pes vallahi memur bey.
Lan memurla ne biçim konuşuyorsun?
Ya memur bey, sizin birbirinizden haberiniz yok mu?
Nasıl yani?
Dün aldığınız şeyi ertesi gün niye geri istiyorsunuz ki?
Ne dersin?
İyi günler beyler.
İyi günler memur bey.
Hayırdır memur bey?
Hadi bir aşağıya alabilir miyim siz?
Oğlum sana ben hallederim. Buyur memur bey, suçumuz nedir?
Emice hız sınırını aşmışsınız.
Başka bir memlekete mi çıktı?
Emice çok az kaldı.
Kaç kilometre kaldı?
Bu hızdan giderseniz 40-10 kilometre kadar var.
İyi iyi.
9 defa kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Radarla tespit edildi. Ehliyetinizi alabilir miyim beyim?
Ehliyetinize 3 aylık el konulmuştur.
Ne diyorsun memur bey? Torunumun yaşayabilmesi ancak şoförlük yapmasına bağlıdır.
Çok iyi değilsin emice de başkalarının da yaşayabilmesi ancak torununuzun şoförlük yapmamasına bağlıdır.
Ne dersin?
İyi günler.
İyi günler memur bey.
Ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Bir saniye memur bey. Estağfurullah, estağfurullah. Memur bey kible ne tarafa diyor?
Ha böyle diyorum.
He, estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah.
Allah. Allahu Ekber. Allah'ım Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşim, bu ne namazıydı böyle 2 saat kıl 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 bitiremedin onu ya.
Bilmeyeyim için trafik namazıydı.
Ne zaman bitecek bu trafik namazı?
Siz buradan gittiğiniz zaman bu namaz da bitecekti.
Nasıl? Allahu Ekber.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.